İlk balığı Aytu ismini vereceğiz.
Hadi inşallah bakalım.
<laughs>
Hadi.
Sel salla Aytu.
Takipteyiz ya, takipteyiz.
Eyvallah, görüşürüz.
Hadi rastgele bakalım.
Günaydın, günaydın sevgili dostlar. Yeni bir güne uyandık, yeni umutlar, yeni heyecanlar. Kalamarlarımızı aldık. Şimdi doğru zürafa kayalıklarına gidiyoruz.
Evet.
Trofelerimizi alıyoruz.
Arkadaşlar.
Hızlı ve öfkeliyiz.
Nail,
İki tokat bir aparkat.
Hakan.
<laughs> Nail abi kanalı ele geçirdi. Açılışı da açılışı da ben yapacağım, kapanışı da ben yapacağım dedi bundan sonra.
Bize rast gelsin. Kaptan. Aynen. Kaptan sür çocuğum.
<laughs> Beni de kaptanı yaptı.
<laughs>
Tam yol ileri.
Lokman abi de kapakçı yapmıştı beni geçen videoda.
Tam yol ileri.
Ha?
Şöyle bak.
Allah sonumuza hayır eylesin diyorum.
Amin amin amin.
Kalamarlarımızı aldık sevgili dostlarım.
Bak şöyle duruyorum. İşaret hedef şurası.
Evet, hedef şurada on beş kalamarımız var. Kolyoz ve istavritimiz de var. Ekibin enerjisi müthiş bugün. Hava biraz daha yatık.
Gençliğimiz var, hevesimiz var. Alacağız o balıkları.
Her şeyimiz var. Bugün her şeyimiz var. Birazdan görüşeceğiz avda.
Rastgeleye devam. Kanalı nasıl olsa ele geçiriyoruz Nail abiyle.
O kadar. <laughs> Suat Bey operasyon yapıyor.
Vay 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 işte.
İşte kımıl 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 kımıl.
Şöyle boşunu da alalım. Gidiyor. Nail abi bak. Yeminle şöyle bir göz göze gel.
Bakıyorum.
Göz göze hisset onu. Ha?
Evet.
Hadi bakalım yallah.
Haydi bakalım yallah.
Trançayı almadan gelmeyin. Vurdu mu? Aldı.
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 Ya ne zaman be?
<laughs> Telefonla konuşurken aldı valla. Oo.
Ha, hadi bay.
Güzel balık. Güzel. Al abi al al, al abi olmaz. Al abi hiç boşlama ama. Boşlama. Boşlama diye abi. Harika. Dakika bir gol bir. Gitti mi?
Nasıl?
E, el değiştirgen gitti büyük ihtimal. Çek abi, yapacak bir şey yok. Değiştirelim.
Aa var mı? Sana
Bize yüzüyordu belki. Çok büyük bir balık değil ama güzel.
Balık değil.
Var var. Neymiş o? Ya bakalım. Gel. Evet. Bak hırsızlara takılmış balık.
Ne geldi?
Mercan. Ufak ama salıyoruz.
Aha. Ne soruyorsun lan?
<laughs>
Gayet güzel. Şişman.
Dur dur. Dur sloganımı vereyim. Rastgeleye devam. <laughs> Aldı.
Aldı.
Aldı, aldı, aldı sağlam. O güzel balık.
Hadi hadi hadi.
Güzel kalamar bir balık. Vay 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 vay. Oo, sağlam bir balık geldi. Nail abi çek. Gel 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 çek. Al, al hemen e, koltuğun altına al abi önce.
Aldım.
E, hemen boşlamadan boşlamadan çek. Çek hiç boşlamadan. Hep döndür abi.
Oo.
Çok sağlam balık geliyor.
Oo. Kafayı hissediyorum.
Çek. Nail abi aslan gibi çek.
Kepçe hazır mı?
Nasıl güzel balık.
Çok sağlam. Bak. Çok fena be.
Ha?
Of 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 of.
Güzel bir trança.
Aman aman aman.
Kafalar enfes çünkü.
Of of hiç ara vermiyor kafaya.
Hiç boşlamadan çek abi. Atmak istiyor iğneyi çünkü şu an. Bir boşladığın anda gider.
Balık gözüktü galiba. Balık geldi.
Çek abi çek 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 çek. Boşlama abi.
Balık geldi sende.
Boşlama abi.
Oo, amanin. Amanin. Amanin.
Aman!
Vay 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 dur.
Aman! Ha?
Ah.
İşte bunları bekliyoruz biz ya.
Bak.
Ha?
İki iğne birden girmiş gördün mü?
Aha, hırsızlar.
İki iğne gir. İki işte.
Hırsızlar oturmuş.
Çift çift hırsız faydası iki iğne.
Evet, hırsız takım attık. İlkay abi takımlar on numara çalışıyor. İğneler de güzel. Zınk diye giriyor vallahi.
İşlere bakar mısın?
Ha, iğneler ince ya abi. İşte aradığımız balıklar bunlar. Nail amcam çekti balığı. Ha, işte bu.
İşte bu.
İşte bu.
Ne bak kafayı.
Oo, bu da çok güzel balık geldi bak. Bak bak bak.
Vay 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 vay.
Bak balığa bak.
Ya Lokman abi ne çekti o?
Size de göstereyim mi?
Bak şuna bak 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 şahane.
Size de göstereyim mi baba?
O ne ya? Neyle yakaladın onu ya?
Ya! Ya!
Ya. O ne be abi? Ketezeyle böyle balık. <laughs> On numara. Vallahi balık yakaladıkça bak dans etmeye başladı Lokman abi. Balık var, keyif var. Nail abi ne diyorsun?
Bir tane daha.
Ha?
Bir tane de sinarit geldi. Ön taraftan sinarit.
Evet. Kırmızı takımlarımızı görüyorsunuz. İlkay abinin yaptığı denizciyiz nokta com'da. İğnelerimiz dekoy. Misinemiz florokarbon seksen libre. Shimano'nun florokarbonu. Zaten düğümler ibrişim yöntemiyle bağlı. Düğüm yok yani takımda. O yüzden düğümlerden kopmuyor. İnşallah hayalimizdeki o dev on beş yirmi kiloluk trançayı da yakalamak nasip eder bize ve rekor kırarız.
Geldi.
Vay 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 geldi. Geldi. Ya balık geldi.
Ah be!
Süper.
Fangriye bak fangriye.
Yalnız hiç yakıştıramadım bunu ölçüsünü sana.
Ya abi senle orta az diye ya.
<laughs> Salıyoruz değil mi abi? Lan sen de yürü git.
Aşa aşağısı çakılı et ya. Allah'ın taraf çalışıyor.
Yürü git vur şuradan.
Livara bak livara. Ateş ediyor livar.
Aldı mı?
Evet balık.
Var sanki değil mi? Evet.
Bunu bırakıyor muyuz, salıyor muyuz?
Sal gitsin ya.
Salmadı demesinler.
Ver. Yapıştırdın Haydi abi.
Teknenin her tarafı çalışıyor. Önü ayrı çalışıyor, arkası ayrı çalışıyor. Evet.
Vay be mercancı.
Ne yapalım be? Mercan olsun bizim olsun be.
Evet bak ufak bir balık varmış.
Aa varmış.
Abi işte diyorum ya ufak bir balık var anlaşılmadı. Hissetmedim yani. Hayvan yakalanmış, ölmüş bir de yani.
Boğulmuş hayvan. Su altı drone'u yok mu? Benim balığın alttan gelişini çekseydim be. Muhteşem geliyor.
Onu da yaparız bir gün inşallah abi.
Hoppa! Al garaja, al garaja, al garaja. Haydi hop yolladım sana.
Evet abi. Lokman abi hiç söylemiyorsun.
Abi bu balıklar böyle yani.
Aha.
Oh!
Benim bak oltada yakalıyordum ha.
Baksana. Oradan kırk santim kaybettim.
Aldı. Aldı.
Evet.
Geliyor gönlümün efendisi. Oğlum ben sana benden ayrılma diyorum. Bir tek balık ben çekiyorum.
Sen sadece Nail abi çek.
Bir dakika abi.
Boş ver.
Sadece beni çek. Bir kamera bana oynasın. Burada tek balık çeken benim. Arada bir Lokman da çekiyor. Bak bakalım.
Öldürme beni, gömme.
Neler oluyor orada ya? Baş taraftan bir sesler geliyor ama arkamızdan konuşmuyor kimse umarım.
<laughs> Yok canım.
Nail amcam yapmaz öyle şeyler.
Yapar mıyım ya? Oo iki tane gelmiş.
Oo arka altında da var.
Hop. Al abicim al içeri al içeri. Çifter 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 çifter. Ah. Gel koçum güzel öyle de girmiş ki yine. Hayatta çıkma şansı yokmuş.
Hop! Göğüs sandığına.
Köy sandığına.
Diğerini salarsın artık abi değil mi? O bayağı küçük.
Oğlum sen de şey gibi arka ses gibi oradan salar mısın malar şimdi üzerine öyle psikolojik baskı yarattın.
Zekatını ver, zekatını ver he.
Nail abiye de balık saldırdık ya.
Oğlum bir daha elimin üstüne konuşmayın.
Oğlum zor zaten. Tekme tokat gibi <laughs> balık salıyor.
Vicdan yaptırıyorum abi.
Elimin üstüne konuşmayın.
Rastgeleye devam.
Devam.
Aynen abi.
Evet sevgili dostlarım, bu taştan alacağımızı aldık. Herkes balığını yakaladı. Bir tane de güzel trofe bir balık geldi. Şimdi biraz kıyıya gidip biraz sinarit bakacağız. Sonra belki ketezeyle biraz daha av yapıp bugün öğlen sonlandırıp yakaladığımız balıkları güzel afiyetle yiyeceğiz. Video devam ediyor. Daha avdayız, denizdeyiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Herkes burada, keyfimiz de yerinde. Hadi bakalım öbür meraya.
Yok. Hop aldım.
Oo.
Aldı.
Oo.
Aha kaçtı.
Aldı mı?
Hala.
Yok kaçtı kaçtı kaçtı.
Kaçırdık, ben de aldım, kaçırdık vallahi.
Bekle abi geliyor.
İner inmez mi vurdu abi?
Aynen ben.
Aldım aldım. Oha! Aa, gitme be!
Oha.
Ah be! Aa, yolda bir şey atladı.
Aha.
Oha!
Kolyoz kolyoz.
Ulan bu nasıl kolyoz? Abi yarı belde ya.
Bana da güzel bir şey geliyor. Güzel bir şey geliyor. Oğlum sen sadece burayı çek.
Aldı be.
Kepçe lazım mı kepçe? Hem de o takımla.
Vay be.
Abi o çok güzel balıktır o zaman.
Abi yarı belde nasıl oldu? Ben yukarı yemleri değişmeye çekiyordum. Geldi. Döne döne geldi.
Oo ne ayna verdi.
O ne be? O akya.
Akya mı bu?
Suya bak abi ya.
Çıplak mı bu? Çıplak, çıplak, çıplak.
Akya akya. Abi hemen gönderiyoruz onu.
Abi.
Nereye gönderiyorsun?
Allah Nail Reis.
Abi yavru o ya.
Biraderim.
Bak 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 meraya bak.
Hayır abi neler yapıyorsun?
Biri akya çekiyor, biri mercan çekiyor.
Ne ararsan var. Ne ararsan
Çekiyoruz.
Nereye geldik ya?
var.
Çekiyoruz. Yolda atladı.
Ee, salabilir miyim Suat abi bunu?
Sal abi sal. Sal gitsin.
Bakar mısın? Bu büyüyecek. Kocaman akya olacak arkadaşlar.
Büyü de gel canım.
Ben bakmayacağım.
Büyü de gel. Sen Nail abi kafanı sen çevir bakma.
Ben bakmayacağım. Ben yok.
Ya bu gözler öpülmez mi?
Bakmazken atın.
Baksana.
Nail abi arkanı dön.
Tam porsiyonluk aslında biliyor musun?
Woohoo!
Çok ayıp ya.
Rastgeleye devam ediyor.
Çok sağlam geliyor ha. Aman aman aman.
Bir daha mı geliyor?
Çok güzel.
Ne yaptın abi ya?
Çok güzel geliyor.
Yapıştır.
Bak bak. Daha kurşun değdi.
Nail abi kafanı sen iki üç kişi böyle.
Boşluğunu almadan geldi. Çekemiyorum. Pompalıyım.
Abi
Çekemiyorum dedi.
Pompalıya pompalıya çekiyorum.
Aşağıdakilerini alalım o zaman.
Hadi doldur, sıra sende. Ben ini çekiyorum, sen iniyorsun.
Yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava, yarım hava çal sana, yarım hava oyna sana. Bu nasıl bir şey be? Beraber saralım mı?
Saralım. Yardım edin arkadaşlar, siz de gelin.
Bir el atın arkadan. Arkadaşlar bir ittiriverin.
Bak, kaç metreden geliyor bu be? Gelmek gelmedi bu.
Ya nasıl kaçırdın?
Evet.
Küçücük balıkmış. Yazıklar olsun. Balık çok diri.
Balık çok sertmiş Nail abi.
Balık sert, ben ne yapayım?
Seni salıp
Ersan abi gel sar istersen bir şey, şey yap, zevk yap.
biraz burada bekleyeyim.
Bak kurşun dibe değiyor. Üçe kadar sayıyor, geliyor.
Bir tanesi de vardır öyle. Daha fazla oldu.
Çok da küçük.
Çok da değil miydi?
Maşallah. Evet. Siftah bizden.
Var var hemen hemen.
Oo sağlamcı. Nail abi de sağlam var.
Coştun hala abi.
Yok be.
Değil mi?
Yani.
iki kilo falan.
Ha işte.
Aa işte be.
Ha işte.
Aynı be. Aynı be ya.
Aynı be ya.
Vay Lokman abi be. Akya bile yakaladım be. Böyle çekerken binince de çok güzel oluyor be.
Abi çok keyifliydi ya. Hani vursa yakalasam böyle olmayacak. Rap yapıştı arkadan hayvan.
Bende balık da var da.
Balığı çıkart bir.
Ne geldi?
Mercan abi.
Bir de ben geldim.
Denize götürürken de şeyi istemiş.
Aldım be.
Kamerayı istemiş ondan.
Aldı mı?
Aldım.
Volkan abi aldı.
Ona da el koymuş.
Yok, vermemiş ki. Vermez.
Ha, vermemiş. Vuruş var. Vuruş var.
Yani şey yapacak, kamerayı çarpacak adamlar.
Dün durduğumuz yer burasıydı ha.
Bana da geldi.
Bekle diyorsun.
Oy. Double strike.
Gel diyorsun.
Bu seferki güzel.
Yapıştır.
Bu seferki güzel. Double strike. Ön taraf full time çalışıyor.
Aa, birazdan da balık tuttuk diye yerler he.
Biz ufak, ufak balık çekmiyoruz biz. Ligimiz, ligimiz farklı.
Birazdan da benden çok yerler Nail abi.
Yok, yapmazlar.
Bizim ligimiz farklı.
Yemez mi?
Yapmazlar. Ha, o kadar da yapmazlar.
Na Nail abi senden benden çok yerler, yemin ediyorum.
Ligimiz farklı, ligimiz.
Biz Şampiyonlar Ligi'ndeyiz değil mi? <laughs>
Ben bir takım ismi vermeyeceğim işte. on yılda bir defa şampiyon oluyorlar. Güzel ama.
Abi geldi.
Dur kaç tane var? Ha şey var.
Bir Hanos bir Mercan.
Hanos var.
Çektikleri balığa bak.
Hanos, Hanosluk yere geldiysek yandık.
Çektikleri balığa bak.
Yapma be. Götürdü.
Oo, Nail abi de çekti.
Nail abi hiç affetmiyorsun.
Fangri be.
Hiç affetmiyorsun abi.
Ya bu, bu, bu taraf hep çalışıyor ya.
Fangri'yi çektik.
Atıyor muyuz abi?
Yo, divara attık tabii ki. Oğlum ben YouTuber değilim. Ben amatör balıkçıyım. Tuttuğum balığı livara atarım.
Balık tutmaya geldim diyor adam.
Akşam da yerim. Hiç. Benim benim takipçilerim böyle istiyor.
Yok.
Benim takipçilerim böyle istiyor.
Hadi yapıştır bir tane.
Yazın. Yazın.
Böyle sanki geliyormuş gibi ağırlaşıyor.
Bunu da yazın. Ben balığımı tutarım, livarıma koyarım, akşam da yerim. Onlar sağ olsun. Onlar YouTuber. Ben bir garip amatör balıkçıyım.
Balıkçı onları tutmayın beyler. Bak burada neler var.
O benim demin çektiğim balık mı?
Bakın.
O yalnız elinden bizim kaçarsa
Abi çektiğim balık.
Bak anca elimde görürsünüz.
ağlarsın.
<laughs> Oltanızda değil.
Ha, oğlum durmuş saat bile günde iki defa doğru gösteriyor işte. Ha, şimdi, şimdi kurşun üçe kadar sayacağım, balık gelecek. Bir, iki, üç, hop geldi. Bak balık bir tane var.
Yaparım yapıyorsun abi.
Evet, çapar gibi ya. Mercanı çapar gibi yapıyor. De.
Oo, oo, yine ikilemişsin abi.
Abi işte Nail abiyle aynı sanatı yapıyoruz biliyor musun? Fangri değil. Buyurun. Fangri olsaydı salardım onu.
Abi rastgele.
Evet.
Devam.
Geliyor bir tane de benden.
Aldı mı? Yine.
Aldı. Aldı be.
Ne yapıyoruz ya? Karıştı.
Bir.
Balık bayağı sağlam balık geliyor.
Yok üzerinde.
Ben sana seni ya.
Nasıl?
Sen beni mi çekiyorsun ya?
Seni çek.
Ha, birliktesiniz abi.
Ama ben seni şimdi yakaladım.
Aynen, daha yeni yol üstünde oldu abi. Seninki çok akmış.
Çünkü benim, benim olta geldi çünkü.
Evet. Balık var üstünde abi. Mercan. Hadi yüz mercan.
Çok dolanmışız ya.
Yok yok. Çok dolanmamış.
Yok Nail abi de de
Bizde son yok.
beni yakaladı gene.
Yine mi?
Gene mi seni yakaladım? Abicim ne yapıyorlar? Bizi trollüyorlar.
Sana oynuyorlar Nail abi.
Allah billah. Balık tutma, tutuyoruz balık. Balık al orada. Balığı al. Balığı al. Balığı al. Heh, tamam. Gene etrafında dolanmış.
Vay be ne ısırdı be. Kalamarın intikamı Serhat. Bir kaptı var ya. Kalamarda dişi yok, gaga var. Balon balığı gibi. Dedi kaptı vallahi. Ama akşam tava yapacağım, ona haberi yok. Evet, bugün avı sonlandırdık artık.
Kalamarlar var.
Bol bol balık yakaladık. Balıkları dökeceğiz birazdan. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás.
Pero así es la vida, vivir tiene que doler para sanar y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás, cuando no estás. Lo que viví no se olvida.
Evet sevgili dostlarım. Harika bir gündü. Yine bol balık yakaladık. Hiçbirini salamadık Nail abi olduğu için.
Ne mutlu.
Nail abi bir tane bu.
Arada, arada korsan bir iki saldınız, görmemezlikten geldim hadi.
Videoyu kapatmayacağız daha çünkü otele gidip balıkları yememiz var ama e, malı bir serelim dedik.
Hadi aldık abi.
Sermeden önce buradan Zafer abimize, Zafer Karadeniz bize teknesini verdi.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Her ne kadar tanımasak da gıyabında teşekkür ederiz.
Tanımasak da.
E, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Evet.
Hastanede geçmiş olsun dileklerimizi, Allah'tan
Geçmiş olsun. İnşallah kendisiyle de güzel bir
Çok geçmiş olsun.
şifalar diliyoruz.
av yaparız.
Harika bir tekne almış. Zaten ben vesile olmuştum abi Amerika'dan güzel bir Boston al diye. Sadece işte dediğim gibi motor ve elektronik <laughs> seçimleri hatalı olmuş. üç günde yirmi iki bin lira yakıt yaktık arkadaşlar. Çok fazla. Biz Suzuki'lere alışız, bu kadar yakıt yakmaya alışık değiliz. E, cihazlarda şeyi de yazdıramadık. Balıkları da hiç yazdıramadık. Belki biz ayarlarını bilmiyoruzdur. Ama Raymarine ve Suzuki'yi hasretle burada özledik. Şimdi Nail abim malı serecek.
Salmadığımız balıkları nasıl mutlular görüyorsunuz değil mi?
Tabii. Ben bir tane trofemi aldım,
Ve bu YouTuber'larla
Ben
çekildim kenara.
ne
de aldım.
Yani ufaklarla
çekiyoruz arkadaş?
Ben de aldım.
ilgili hani bizim bir suçumuz yok.
Ben aldım.
Bütün günah Nail abinin boynuna.
İki YouTuber'a rağmen bu kadar alabildim.
Ya.
Arada saldıkları da
Estağfurullah.
Ortaya alalım seni abi.
var.
Hani iki YouTuber ortasında hani...
Evet, iki üstadın arasına geçeyim de şöyle.
<laughs> Sen malı sereceksin abi.
Dur araya geç.
Sen malı sereceksin.
Ya oğlum malı malı demeyin. Ben şöyle bir poz vereyim. Üstadlarım ben nerede kaldım?
Sonra sana bir fotoğraf veririz bir iki tane biz.
Tabii tabii.
Hani amca kontenjanından neler tutmuşuz bir bakalım.
Ersan ne diyorsun ya? Aldı. Siz şey söylüyorsunuz.
Evet. Bir mercan.
Bir.
Bir mercan.
Ne, ne istiyorsunuz?
Bunlara nasıl kıydınız?
Söyleyin siz ne istiyorsunuz?
Bunlar gerçi fangri değil. Büyüyen mercan değil arkadaşlar.
Bunlar fangri değil. Bunlar fangri değil.
Bak bak hop.
Yanlış anlamayın. Balıklar daha canlı.
Geliyor geliyor geliyor.
Canlı ve heyecanlı.
Geliyor. Bak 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 bak.
Hepsi porsiyon.
Ya çok lezzetli ama be.
He?
Çok lezzetli bunlar.
Öyle mi?
Yiyeceğiz şimdi bak birazdan birazdan yiyeceğiz.
Ha, bunlar çok lezzetli.
Birazdan öğlen yemekte de yiyeceğiz abi.
Bak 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 bak.
Parlıyorlar gördüğünüz gibi.
Bak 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 bak. Adam tutmuş kardeşim.
Aldır.
Nail abi benimkini en son koy. Yani en büyük üstte dursun.
En sondan bir önce de benimkini şey ettirir misin?
Seni gideceğim.
He he tabii yani Lokman abinin de bir büyük olacak bir tane orada.
Ben moto...
He.
Bak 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 şunların güzelliğine bakar mısın?
Bak bak.
Bak bak.
Saldığımız Akya'yı da lütfen.
Bak bak arada
Bak bak bak.
Sevgili YouTuber.
he, ara, ay bir tane evet.
Evet.
Lokman abi ufak bir akya geldi. Hemen saldı zaten.
Evet, evet.
Bak bak ufak.
Tebrik ediyorum
Ufak.
Evet.
kendisini.
Ben olsam salmazdım.
Nail abinin arkası dönüktü o ara. Onu görmedi.
O arada.
<laughs> Arkası döndüğü için salabildik.
Bunlar arkanı dönmeye gelmiyor arkadaş.
<laughs>
Size oğlum YouTuber'lar arkanızı dönmeyin. Bak istavrit'e bak. Oo hala canlı maşallah.
Üf üf
Bunu
Maşallah.
üf üf üf.
dün tuttuk.
Evet.
Üf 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 üf.
Evet.
Yem yaparız diye ayırmıştık ama.
Üf üf üf. Bunları İstanbul'a sevgilime gönderiyoruz abi.
Oo, oo burada kalamarlar var.
He?
He?
Rest restoranda muhafaza edecek bizim için.
Tabii ki tabii ki.
Kalamarı da at abi.
Kalamarları bırakıyor muyuz?
Yok yok hepsini at.
Atan.
Ama senin o büyük burada kovaya da gitmez.
Hala geliyor. Hala geliyor.
Sar.
İstanbul'a gider kardeşim.
Sar.
İstanbul'a gider.
Hala geliyor.
Ha? E, kovayı bağlıyorum.
Oo canlı bir kalamarımız var.
At abi.
Attık kalamarı da attık.
Ne ararsan var. İstavrit, kolyoz, mercan,
Bak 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 bak.
kalamar.
Balığın güzelliğine bakar mısın? Bak bak bak.
Bak bak Nail abinin tuttuğu en büyük balık bu arkadaşlar bugün. <laughs>
Daha ben tuttum balığı getirmedim.
Nail abi sinirci çıkarabilirsin.
Ha?
Yok daha geliyor. Daha geliyor. Bitmedi ki.
Hı?
Daha livar değil mi?
Hala mı var ya?
Daha yarısı anca oldu.
Ya ne diyorsun ya? Bayağı balık yakalamışız o zaman. Bak istavritlere bak bak.
İstavritlere bak kımıl kımıl dün yakalanmış.
Öf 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 öf. Ne yenir bunlar be? Ha? Yine on kişiyi doyuracak balık yakalamışız abi.
Evet, istavrit dediğim ben. Tertemiz
Yalnız plak...
Yüzde yüz, yüzde yüz istavrit yiyeceğim zaten.
diğer balıklarda. Ne diyorsun ya?
Tabii.
Bak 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 bir tane daha çok
Şimdi öğlen mi?
Bu da Nail abinin yakaladığı
güzel bir balık geliyor.
Götürelim mi?
Pişirdik de tabii
balık yalnız.
Evet bak
istavrit,
Alalım mı istavritleri?
bak.
Beyefendi bu da Nail abinin yakaladığı balık.
istavrit alalım mı?
Aa vay be.
Kayıtlara geçsin koçum.
Nail abi sözümü geri alıyorum abi. Bayağı büyük, büyük balıklar yakalamışsın.
Daha en daha daha esas balığı çıkarmadı.
Günahını almışım abicim.
Aa, kolyozumuz var canlı.
Kolyoz da Nail abinin o irisi.
Evet.
İrilerin anlayacağınız irilerin hepsi benim.
Harika kolyoz yakalamış.
Kilo verdi kolyoz dura dura.
Ha?
Baba burada da var iki tane yemeklik.
Ne var?
Ne abi o?
En son abi.
Dur dur daha kaptan dur daha. Balıkları bitiremedik o kadar çok tutmuşuz ki. Büyükleri alayım bari.
Büyükleri al abi.
Evet. Şimdi arkadaşlar kepçeye sığmayacak.
Elin, elin balık görsün Nail abi.
Dın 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 dın.
<laughs>
Yavaş yavaş çıkıyor. Dın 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 dın.
Dın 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 dın. Lokman abi bu seni tuttum galiba.
O benim tuttuğum abi.
Ama ke ke kepezeyle çok güzel balık
Yalnız bu balığın ağzından
Aha.
yani.
bunu el oltasıyla tutması çok önemli.
Çok güzel.
Evet.
El oltasıyla ve ince
Abi baharda onu da.
Parça yem.
kamışla.
Baharda onu yapacağız Nail abi.
Parça yem.
Baharda onu yapacağız.
Tebrik ediyorum. Koyuyorum.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Abi baksana renklere bak üzerinde. Bakar mısın?
Bakar mısın ya?
Harika. Çok güzel balık.
Bir sanat şaheseri.
Çok güzel bir balık.
Çok güzel.
Harika bir balık. Gelsin.
Ve bu da benim benim çektiğim.
Ve ve günün trofesi. Ve günün trofesi geliyor.
Evet. Hey maşallah be.
Ey maşallah be.
Hey maşallah be. Şöyle bir poz verelim mi?
Vay be, millet neler yakalıyor.
Hadi.
Millet neler yakalıyor be.
Hadi
Ha? Ha millet neler yakalıyor be.
Y cerrar esta herida. Ya se siente vivir cuando no estás. Pero así es la vida, baby, tiene que doler para sanar. Y cerrar esta herida. Ya se siente vivir cuando no estás. Lo que viví no se olvida.
Sevgili dostlarım, dün tuttuğumuz mercanlar. Bu arada mısırını da pişirmiş.
Elimize sağlık. Harika olmuş değil mi?
Çok inanılmaz olmuş. Salata da nefis, turp nefis. Baby rokalar var.
Her şey çok güzel. Her şey.
Evet Lokman abicim, siz birazdan gidiyorsunuz artık, son gün. Üç gün av yaptık. Sohbet, muhabbet, makara. Nail abi, Ersan abiyle yeni tanıştım.
Çok. Evet. Suat abi.
Güzel insanlarla, Lokman abi de çok güzel insan.
Gerçek.
Biz de biz de biz de çok mut,
Biz de seni çok
Gerçekten
biz de çok mutluyuz.
sevdik.
kare çok sağlam, ekip çok sağlam, çok kaliteli.
Evet.
Çok kaliteli ekip bir kere.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Kimsede mızmızlık yok. Her şeye varız.
Motivasyon, motivasyon iyi vakit geçirmek ve eğlenmek abi bizde.
Nefis nefis. Gerçekten,
Bam bam bam.
Nail amcam varsa orada neşe var.
gerçek kesinlikle.
Kan, gözyaşı, her şey var orada.
Bir de ilginç olan büyük balıkların, büyük balıkların ona gelmesine çok şaşırdım.
Bir tek salma yok.
E işte olacak o
Evet.
O bana büyük bir tecrübe oldu.
kadar.
<laughs> Evet, evet. Çok da kısmetli.
Artık büyük konuşmayacağım.
Çok da kısmetli.
Büyük konuşma Lokmancığım.
Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Büyük lokma ye, büyük laf yetme.
Çok teşekkür ediyorum Suat abicim. Efsane üç gündü. İnanılmaz eğlendim.
Rica ederim. Biz de sana teşekkür ederiz.
Tahminimden çok çok eğlendim.
Renk kattın, renk kattın bu üç günümüze.
Eyvallah abi her zaman.
Videolarımıza renk kattın.
Eyvallah abi. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Biz de YouTuber'ların arasında tost olduk bugün Arslan'la.
Baksana adamlar durmuyor ki. Siz konuşun. <laughs>
<laughs> Yiyorlar değil mi?
Konuşun, konuşun, konuşun.
Evet abi.
<laughs> Biz konuşalım derken balıkları bitirecek bunlar.
Siz zaten bunları siz bunları zaten salacak.
Mekan ayrıca güzel.
Evet abi. Kadri Bey'e de sonsuz teşekkür ediyoruz.
Mekan. Kadri Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Nefis ağırladılar bizi.
Gerçekten yani Gökçeada'da böyle bir yer efsane olmuş. Çok teşekkür ederim.
Değil mi? Üç gün çok güzel vakit geçirdik. Evet sevgili dostlarım. Kadro zaten her zaman bildiğiniz kadro. Keyif alıyoruz. Lokman abi apayrı keyifli. Günlerdir denizle boğuşuyoruz, gidiyoruz, geliyoruz.
Çok emek.
O yüzden Lokman abi Serhat bir, bir köşeye koyuyordur şu an. Lokman abi muhakkak. Lokman Yusi. Gerçi sloganımı çaldı yani. Rastgeleye devam sloganım vardı benim. İki gün, üç gündür ona böyle bir sardı, sardı, çaldı ama helal olsun.
Var mı? Girince unuturum.
<laughs>
Bizim, bizim sloganımız ne? Salma ye.
Salmaya.
Salmayın.
Nail abiye yeni bir slogan üretiyoruz.
Salmayın.
Varsa fikriniz abi sana slogan soralım.
Evet, sorun bana.
Yorumlara yazsınlar. Nail abiye salmamak üzerine bir slogan lazım.
Salmama ve yeme üzerine.
Kadri Bey siz de böyle alalım. Kapanış yapıyoruz. Sizin emeğiniz de büyük. Müthiş ağırladınız bizi burada gerçekten.
Annemle birlikte sizi ağırlamaktan çok mutluyum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok keyifli.
Çok keyif aldık.
Umarım keyif aldınız.
Her şey kusursuz daha böyle söyleyeyim.
Çok mutluyum. Ha, çok teşekkür ederim.
Bu kadar iyi ağırlandığımı hatırlamıyorum ben.
Gerideki mutfağa özellikle mutfaktaki ablalara, çalışanlara çok teşekkür ediyorum.
Harika. Evet evet. Mutfak inanılmaz, her şey müthişti.
Çok iyilerdi.
Sonraki videoda görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.